Merhaba sevgili yengeç burçları. Kalbi sevgiyle dolu, duyguları derin, aileyi ve manevi değerlere bağlı değerli yengeçler, sizi içten duygularla selamlıyoruz. Önünüzde duran 12-18 Ocak haftası kalbinize huzur, ruhunuza şifa, hayatınıza ise ilahi bir uyum getirsin. Bu yeni hafta sizin için hayırlı, verimli, koruyucu ve umut verici olsun. Birazdan başlayacak bu yolculukta ruhunuzu okşayan dualar, kalbinizi aydınlatan bilgece sözler, gökyüzünün size gönderdiği gizemli işaretler ve hayallerinizi sessizce gerçeğe dönüştüren güçlü enerjilerle çevreleneceksiniz.
Bu hafta gökyüzü yengeç burçlarına özel bir manevi derinlik sunuyor. Ayın etkisiyle duygularınız daha da güçleniyor, sezgileriniz keskinleşiyor. Gezegenlerin dizilimi şunu söylüyor. Bugünlerde kalbinizin sesini dinlemek en doğru yol olacak. İçsel hisleriniz sizi yanıltmayacak. Aksine doğru kararlara yönlendirecek. Gökyüzü sizi koruyor ve yol gösteriyor.
İş ve kariyer alanında yengeçler için bu hafta sabır ve dikkat gerektiren bir süreç söz konusu. Arka planda ilerleyen gelişmeler yavaş görünse de aslında sağlam sonuçlara doğru ilerliyor. İş arkadaşları ile ilişkilerde anlayışlı olmak size avantaj sağlayacak. Kalbinizde huzursuzluk yaratan bir konu netleşebilir ve rahatlama getirebilir. Sessiz ama istikrarlı adımlar başarının anahtarı olacak.
Aşk hayatında ise yengeç burçlarını duygusal anlar bekliyor. İlişkisi olan yengeçler için bağlılık, şefkat ve karşılıklı ilgi ön plana çıkıyor. Yürekten yapılan bir itiraf ilişkiyi daha da güçlendirebilir. Bekar yengeçler içinse geçmişten gelen bir haber ya da tanışma yeniden gündeme gelebilir. Bu kez olaylara daha olgun ve sakin bir bakışla yaklaşacaksınız.
Maddi konularda bu hafta temkinli bir yaklaşım önemli. Beklenmedik harcamalar sizi endişelendirse de genel dengeyi korumayı başaracaksınız. Para enerjisini muhafaza etmek için duygusal harcamalardan